Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Şimdi Bitcoin'in 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman bakın şöyle bir yükselen trendimiz vardı ve bunun kırılımıyla beraber şöyle bir düşüş yaşayacağımızı söylemiştik. Ardından Bitcoin 22.700 dolara kadar geldi. Tekrardan yükselen bir trendimizin içerisine girdi ve ardından bu bölgeyi de sert bir mumla kırdı. Bakın sert bir mumla kırdı ve şu an tekrardan bir düşüşün içerisinde. Bu düşüş neden gerçekleşti? Bu düşüşün açıkçası pek bir nedeni yok çünkü herhangi bir haber yok. Herhangi bir küresel anlamda herhangi bir düşüş de yok. Fakat buna rağmen Bitcoin düştü. Peki Bitcoin'in günlük grafiğine bakacak olursak Bitcoin şu an tam olarak nerede? Bakın bizim şöyle bir yükselen trendimiz var ve Bitcoin şu an tam olarak dibinde. Ben muhtemelen Bitcoin'in bu bölgelerden döneceğini düşünüyorum bakın. Çünkü küresel piyasaya baktığımız zaman, Amerikan borsasına baktığımız zaman şöyle yeşil mumlar yaktığını görüyoruz. Herhangi bir kötü haber de yok kripto piyasasında. Tam olarak Bitcoin şu an yükselen trendimizin desteğinde ve ben muhtemelen bu bölgelerden sonra döneceğini düşünüyorum. Ha birazcık daha bu bölgelerde sürünebiliriz, yatay şekilde devam edebilir. Lakin buradan muhtemelen dönecektir diye düşünüyorum. Ha bu bölgeyi kırarsa, yükselen trendimizi kırarsa işte o zaman Bitcoin 20.000 dolara kadar geri çekilir. Bunun da bilgisini sizinle paylaşayım. Dediğim gibi S&P 500 yeşil mum yaktı ki bu bizim için gayet güzel. Bitcoin bununla beraber muhtemelen yukarı doğru yükselişlere geçecektir diye düşünüyorum. Şimdi DXY için ne demiştik? DXY muhtemelen buraya kadar yükselecek ve buradan itibaren dönecek demiştik ki aynen şu an gerçekleşiyor. Bizim istediğimiz şey dolar endeksinin bu bölgelerden daha da değer kaybedip tekrardan bir düşüş yaşaması ki bu gerçekleşirse zaten bununla beraber Bitcoin'e ne yapacaktır? Daha da yükselecektir. Total 2'ye baktığımız zaman, bakın Total 2'ye baktığımız zaman şöyle bir yükselen trendimiz burada var. Evet, Total 2 gerçekten güzel düştü ki bununla beraber altcoin'lerde düşüşler, gerçekten çok büyük düşüşler gördük. Ki stop loss'larınız varsa eğer, stop loss koyduysanız eğer çok büyük bir zararınız olmayacak şu an. Tabii ki bu piyasada zararınızın olmaması pek mümkün değil. Lakin eğer ki stop loss koyduysanız mutlaka ufak bir zararla kurtulmuş olurdunuz. Şimdi dediğimiz gibi Total 2 şöyle geri çekildi. Hemen burada yatay bir desteğimiz var. Yükselen trendimizin desteği var ki muhtemelen ben bu bölgeye Total 2'nin de artık tutunup tekrardan bir yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum. Bununla beraber altcoin'lerde de yükselişler göreceğiz ki bugün o altcoin'leri sizinle paylaşıyor olacağım. Bunun dışında Bitcoin'in 4 saatlik grafiğine tekrardan gelecek olursak Bitcoin'in yükselişe geçebilmesi için bakın şunları şuradan temizleyelim. Bitcoin'in yükselişe geçebilmesi için şuradaki düşen trendimizi kırması gerekiyor. Şöyle minor bir düşen trendimiz var Bitcoin'de ki dediğim gibi günlük grafikte tam olarak yükselen trendimizin desteğindeyiz. Bu muhtemelen bu bölgeye tutunup yükselecek Bitcoin. Ha bunu yapabilmesi için de dediğim gibi düşen trendini kırması gerekiyor. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçelim. İlk altcoin'imiz LQTY.
LQT'ye. Şimdi bu altcoin'e baktığımız zaman hemen burada bizim yatay bir direncimiz varmış. Bakın daha önceden zaten piyasaya girer girmez şöyle bir mum ardından düşmüş, direnç olarak bu bölgeyi defalarca kez kullanmış. Tekrardan gelmiş, çanak, ardından kırılım. Şu anda yapmış olduğu şey tam olarak bir retest. Destek bölgemiz şu anda 2.32 bölgelerinde bakın. Şu an bu bölgeye gayet yakın. Ben bu bölgelerden bir parça risk alınıp alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına da stop loss koymayı ihmal etmeden, stop loss bizim için oldukça önemli. Bunun dışında hemen şöyle güzel yükselişler görebiliriz. İlk hedefimiz 2.7, bu bölgenin kırılımıyla beraber daha da yükselecektir LQT'ye. Bilginiz olsun. Bir diğer coin'imiz GNS. GNS'ye baktığımız zaman şöyle Bitcoin'de yaşanan düşüşten kaynaklanan bir düşüş görmüşüz. Şöyle düşen bir trendimizin içerisinde düşen trendimizi defalarca kez denemiş. Bakın görmüş olduğunuz gibi defalarca kez denemiş, bu bölgeyi denemiş fakat kıramamış. Eninde sonunda bu düşen trend kırılacaktır ve bunun kırılımıyla beraber GNS güzel getiriler getirecektir diye düşünüyorum ben. O yüzden GNS'yi de radarlarınızın içerisine alın. Düşen trend kırılımıyla beraber ben değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bir diğer coin'imiz Lever. Şimdi Lever'ı daha önceden burada paylaşmıştık. Düşen trend kırılım gerçekleşirse alımın yapılabileceğini söylemiştik. Fakat Bitcoin'de yaşanan düşüşten dolayı Lever'da da şöyle bir düşüş gördük ve şu an tam olarak bizim destek bölgemizi, bakın sarı ile çizmiş olduğum yatay desteğimize kadar gerilemiş. Yatay destek bölgemiz 0.0021'de, bakın 0.0021'de. Şu an tam olarak destek bölgelerinde ben bu bölgelerden bir parça risk alınıp alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü Bitcoin'de dediğimiz gibi tam olarak destek bölgesinde, Total 2'de destek bölgesinde, bu bölgelerden risk alınması gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki yine her zaman olduğu gibi ne olur ne olmaz altına stop loss'umuzu koymayı ihmal etmeyeceğiz. Aynı zamanda Lever'da şöyle bir düşenimiz de söz konusu. Bu düşen trend kırılımıyla beraber de Lever ne yapacaktır? Daha da yükselecektir. Bakın tekrardan 0.0027 bölgelerine gelme ihtimali epeyce yüksek ki burada da %20'lik %25'lik kar marjı var Lever için, bilginiz olsun. Bir diğer coin'imiz JASMY. Şimdi JASMY için şöyle bir çizim yaptığımı hatırlıyorum. Bakın JASMY şöyle da, yükselen trend, düşen trendler alanı üçgen formasyonu ki bununla beraber yükselen trendimiz kırıldı ve bununla beraber şöyle tam olarak 0.0050 bölgelerine kadar düştük Jasmy'de ki bu bölge güçlü bir destek noktası olarak görünüyor JASMY için. Düşen trendimiz de söz konusu. Düşen trendimiz halen devam ediyor. JASMY için düşen trend kırılımıyla beraber ben değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tekrardan eski bölgelerine muhtemelen gelecektir. Benim fikrim bu yönde. Şimdi bir diğer coin'imiz Loka. Loka'ya baktığımız zaman şu an sertçe bir pump geldi bakın. Şöyle bir mum yakaladık. Güzel bir yükseliş. Düşen trendimiz vardı. Şu an düşen trendimiz kırılıyor bu mumla beraber. Bakın bu mumla beraber düşen trendimiz kırılacak. Aynı zamanda şuradaki desteğe dikkatli bir şekilde bakın. Bakın Loka.
Şurayı direnç olarak kullanmış, ardından kırılımla beraber sertçe bir yükseliş tekrardan gelmiş, destek olarak tutunmuş, güzel yükselmiş ki tekrardan bu bölgede Bitcoin'in de düşüşüyle beraber altına inmiş ve şu an tekrardan kırılım geliyor. Direncimizin de üzerine atacak gibi bakın. Direncimizin de ki şu an üzerinde, fakat burada bir mum kapanışı yapması gerekiyor. Direnç bölgemiz 0.54,5'ta bakın. 0.54,5'ta tam olarak direnç bölgemiz. Bu bölgenin üzerinde bir mum kapanışı gerçekleşirse ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü hem düşen trendimiz kırılmış olacak hem yatay direncimiz. Bununla beraber Loka'nın gerçekten güzel getiri getireceğini düşünüyorum. İlk hedefimiz bakın 0.62 olacaktır. %12'lik kar marjı var. Bu bölgenin kırılımıyla beraber 0.727'lere pardon 0.7'lere geleceğini düşünüyorum ben Loka'nın. O yüzden Loka'yı bu şekilde takip edebilirsiniz. Ha, parçalı bir şekilde karınızı alırsınız. Bakın yükseliş gerçekleşti. Bir parça karınızı alırsınız. Ardından diğer yükselişi beklersiniz. Bugünlük pek anlatacak başka bir şeyim kalmadı diye düşünüyorum. Son olarak şu Tether'den bahsedelim. Düşüş neden gerçekleşti? Düşüşün bir nevi sebebi bu Tether arkadaşlar. Bakın paranın birçoğu tekrardan nereye geldi? Tether'e aktı yani. İnsanlar Bitcoin'den ve kriptodan çıkıp Tether'e para aktardı ki buradaki yükselişi görüyorsunuz zaten. Şöyle bizim yükselen trendimizin dibine gelmişti ki biz bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse işte o zaman Bitcoin ve altcoin'lerde çok inanılmaz yükselişler göreceğimizi söylemiştik. Fakat bu bölgenin kırılımı gerçekleşmedi. Bu bölgeye tutunup şöyle bir yükseliş geldi Tether'in dominansında. Bununla beraber tabi altcoin ve Bitcoin'lerde bir düşüş yaşadık. Ha şu anda Tether'e bakacak olursak peki tam olarak direncimize gelmiş vaziyette bakın. Direncimize gelmiş ve bu bölgenin üzerinde mum kapanışı yapmamış ki bu bölgeden düşerse eğer tekrardan Bitcoin'de ve altcoin'lerde yükselişler göreceğiz ki bizim de istediğimiz şey tam olarak bu. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.